Herkese merhabalar, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle son çıkan yeni akıllı cep telefon modellerinden Hiking A26'yı yakından inceleyeceğiz. Hadi hiç vakit kaybetmeden kutu açılışımızla başlayalım. İlk olarak tasarımından başlamak istiyorum. Elimde tuttuğum zaman hafif ve şık bir telefonla karşılaşıyorum. 160.9 mm boyu, 76.77 mm eni, 8.49 mm kalınlığı ve 188 gram kadar ağırlığı var. Arka yüzeyinde sol köşesinde kamera alanı yer alıyor. Kenarlara doğru izlenen kavisli hatlar elde rahat tutma hissiyatı veriyor. Hiking A26'nın üst kenarında 3.5 mm'lik kulaklık girişi yer alırken alt tarafında ikili hoparlörü ve Type-C girişi yer alıyor. Power butonu ve ses kontrol butonları cihazın sağ tarafına konumlandırılmış. Sol tarafında ise SIM kart ve microSD kart girişini görmekteyiz. Telefonun arka kamera kadrosuna baktığımızda üçlü kamera sistemi karşılıyor bizi. LED flaşını da görüyoruz ayrıca. Ana kamerası 48 megapiksel. Bu kamerası otomatik odaklama sağlarken görüntü derinliğine değer verir. İkinci kamerası 8 megapiksel, üçüncü kamerası 0.3 megapikseldir. Ön kamerası ise 25 megapiksel çözünürlüğünde. Ekran kısmına baktığımızda 6,53 inç büyüklüğünde geniş bir görüş alanı sağlıyor. Ekran çözünürlüğü 1080'e 2340 piksel Full HD+, 16 milyon renk sayısı ve 60 Hz ekran yenileme hızıyla bizleri karşılıyor. Teknik özelliklerine baktığımızda işlemci olarak MediaTek Helio P70 kullanılmış ve Android 11 işletim sistemiyle geliyor. RAM ve depolama kısmında ise telefonda 6 GB RAM ve 128 GB dahili depolama alanı var. Fakat bu alan size yeterli gelmiyorsa ek olarak hafıza kartı desteğiyle alanınızı daha fazla yükseltebilirsiniz. Güvenlik kısmında ise parmak izi sensörü cihazın yan tarafındaki power butonuna entegre edilmiş. Fakat siz bu yöntemi kullanmak istemezseniz yüz tanıma özelliği de var. Hiking A26'da 4000 mAh'lik bir batarya mevcut. 5 volt 2A şarj desteğini taşıyor. Siz de bu akıllı telefon modelimize evkur.com.tr üzerinden veya Evkur mağazalarımızdan farklı taksit ve ödeme seçenekleriyle sahip olabilirsiniz. Hemen sahip olmak isterseniz de sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.